Herkes Raga'nın şarkısını soruyor. Ben Raga'yı arayayım.
Efendim?
Babişim.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Kim, ben mi?
Zeki ben.
Ha Zekiciğim, ne yapıyorsun?
Yayındasın.
Yayında mıyım?
Evet.
O zaman kapatıyorum, görüşürüz. <laughs>
Ya herkes şarkıyı soruyor. Raga.
Hangi şarkıyı? Bankayı mı?
Bankayı, evet. Ne yapıyorsun? Sen stüdyoda mısın?
Ben stüdyoda şu an yeni bir şarkı üstüne çalışıyoruz.
Hangisi?
Yıldıray'la birlikte.
Ha.
Ha tesadüf, onun ismi de Alem FM.
Ha, sen bizim jingle'ları yapıyorsun.
Evet babişim.
Ha babişim. Ya bu şarkının Türkçesi var, o var, bu var. Hatta bir filmin müziği oldu olacak, böyle bir durumu var.
Evet, bizim maalesef 5 sene önce çektiğimiz bir film var. İsmi Banka.
Evet. Bu onun için yapmıştın değil mi bunu?
Ve onun için yapmıştım ben bu parçayı ama film maalesef çıkmadı. Ben de şarkıyı bari çıkarayım dedim.
Sinan Çetin'in filmi miydi?
Tabii ha, Sinan Çetin'in filmi.
Ondandır.
<laughs> Yani bu da maalesef o uzun filmlerin arasına girdi.
<laughs> Evet. Ha.
Bakalım çıkarsa hayırlısıyla müziği de kullanacağız orada Türkçe versiyonuyla.
Ha ha. Bu arada Raga'nın yeni albümünün ben birçok şarkısını biliyorum. Ve gerçekten de çok güzel bir albüm geliyor.
Evet.
Yani bizim programın tarzına da çok uygun Raga'nın tarzı. Bekliyoruz ama ne zaman bilmiyorum.
Yakında inşallah Zekiciğim.
Evet. Peki bu...
Hayırlısıyla bakalım, bomba gibi hazırlandık. İnşallah en kısa zamanda insanlara sunacağız.
Evet. Bir de ben hava atayım istedim. Raga'ya anında ulaşabiliyorum diye. O yüzden pat diye aradım yayında seni.
Oy sen her zaman kardeşim benim.
<laughs> Stüdyodasın değil mi?
Ha stüdyodayız şu anda, jingle'e çalışıyoruz işte.
Tamam. Belki uğrarım ben de.
Tamam babişim, peki o zaman öpüyorum seni.
Haydi.
Yıldıray'ın da çok selam var.
Sen de selam söylersin herkese.
Herkese çok selamlar, dinleyicilere, herkese.
Eyvallah baş baş sağ ol.
Okey, bay bay babişim.
Ya o kadar çok soru var ki kim söylüyor, hangi şarkı, şarkının adını nereden bulacağız? Direkt kendi söylesin. Yani böyle bir albüm şu an piyasada yok. Bir film için yapıldı bu. Ama sonra Sinan Çetin filmi vizyona sokmadı, bilemiyoruz o kısmını. Son dinleyicileri ve son mesajlar alıyoruz. 25.36'ya Zekirdek'e e-mail adresimize gecenin saçma sapan konusunu son kez tekrar ediyorum. Şöyle. Bak şu an söyleyeyim, OKTAY Facebook'tadır öte yandan. Ama Allah'tan soyadını kimse bilmiyor. Ne? Yurt alan mı? Hadi canım. Son dinleyici.